Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, apaçık düşman olan şeytandan. Dışlanmıştır, kovulmuştur, uzaklaştırılmıştır. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Şura suresi incelemelerine devam ediyoruz. Şeriatın ne olduğu, dinin ne olduğu, Rabbimizin içimizden seçtiği rasullere ne vasiyet ettiği ve bizim de o rasulleri görerek ve kendilerine indirilen kitaba uyarak ne yapmamız gerektiği de apaçık ortadadır. Her şey artık bellidir. Yapmamız gereken bu dünyaya Rabbimizin bizi gönderdiğini anlamak ve Rabbimizin isteğine göre yaşamak olmalıdır. Kendimizi eğer öncelersek, hevamızı ve insanların ürettiği, oluşturduğu gelenekleri öncelersek biz müşrik oluyoruz. Çünkü Rabbimizi göz ardı ediyoruz. Ona inanıyoruz belki ama öncelik onda değil. Öncelik toplumda, toplumun yargılarında ya da kendi hevamızda, kendi çıkarlarımızda. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bizleri bu dünyaya Rabbimiz gönderdi ve ona kulluk, onun emirlerini yerine getirmek için bu dünyada varız. Belli bir müddet sonra vefat edeceğiz ve hesap gününde herkese yaptıklarının karşılığı verilecektir. Şimdi Şura suresinde kaldığımız yerden 17. ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu'llezî enzelel kitâbe. O Allah ki kitabı indirdi. Kitabın açıklamasını yapmıştık. Bil hakkı, gerçek olarak indirdi. Vel mizan, ve dengeyi de indirdi. Ölçüyü, tartıyı. Buradaki kelimeler önemlidir. Enzele kelimesi var. İndirdi. Bizzat indirdi kitabı. Okunması gereken şey. Kur'an, onun yazılı olduğu metin ve içinde bulunduğumuz her şey birer kitaptır. Düşünüp okumamız gerekiyor. Merak etmemiz gerekiyor.
Ana metinde, ana başlıklarda nedir? Kendimiziz, insan olarak. Biz bu dünyadayız. İşte kitabı bize indirdi. Onu elimize alıp, okuyup, ona göre bir yol yürümemiz gerekiyor. Gerçek olan budur. Ve bir de mizan var. Ölçü, tartı. İşte ve ma yudrike lealle saate karib. Nereden bilirsin diyor. Ne bilirsin? Belki de saat yakındır. Burada mizan kelimesinin neden kullanıldığı sonraki ayetlerde açıklanıyor. Saat ve saatle ilgili. Saat. Saat geliyor. Belki de saat karip, yakındır. Ona göre tedbirinizi alın. Mizan var, tartı var. Allah'ın indirdiği gerçek olarak bu kitaba uyun ki mizanınız da güzel gelsin. Sevaplarınız ağır gelsin. Ve saat alarm çaldığında o zaman mutlu olanlardan olun. Burada bunu anlıyorum ben. يَسْتَعْجِلُ بِهَا الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِهَا. O saatin gelmesini aceleyle isteyenler var. Onlar zaten ona inananlar da değillerdir. Evet. Aceleyle gelmesini isterler. Hem saate inanmazlar, hem de saatin aceleyle gelmesini isterler. Ortada bir ironi var. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, o inananlar ise o saate, bu saat insanların hesap verme saati. Yani kıyamet günü, mezardan kalkış günü. İşte buna inanmayanlar onun aceleyle gelmesini isterler. Ona inananlarsa müşfikûne minha. O konuda ürperti halindedirler. Endişe içindedirler. Müşfik kelimesinin kökü olan şefeka, şafak vaktidir. Gündüzün bittiği, karanlığa karıştığı andır. Akşamleyin, akşamüstü. İşte burada da ümit ve korku birbirine giriyor. Ümit aydınlık, korku karanlığı temsil ettiği için bir ürperti var, bir belirsizlik var. Ne kadar kendinden emin olsan dahi sonuçta bir hesap var, hesap vermek var. Müslümansın. Allah'a inanarak verdin canını. Ya azap görürsek diye endişe ediyorsun. Rabbimiz bizi bu saat zamanında bu endişeden uzak eylesin. Bizlere yardımcı olsun. Ve ya'lemûne ennehel hakku. Ve o saatin geleceği günün gerçek olduğunu da bilirler. Ondan emindirler. Çünkü Rabbimiz bize kitapta bunu bildirdi. O gün hakkında hazırlıklı olun. Ela innellezîne yumarûne fis-saati lefî talalin ba'id. Kuşkusuz, kuşkusuz iyi bilin ki o saat hakkında tereddüt edenler elbette uzak bir sapıklık içindedirler. Bunu zaten görüyoruz. Onlar istedikleri gibi yaşıyorlar. Bizi Rabbimiz yarattı ve bu dünyaya gönderdi. Bize emirleri var, hiç tınlamıyorlar. Kendi kendilerine çalıp eğleniyorlar. Bu dünya hayatı bir imtihan ve kısa süreli buradayız. Allahu Teala öyle bir yaptı ki zannediyoruz ki hiç ölmeyeceğiz. Ölenler olduğu halde yanı başımızda öyle bir illüzyon, öyle bir işte imtihanın gereği böyle. Bu dünyaya dalıp gidenlerden olmayalım. Onun için bu kitabı okuyalım ve ona bağlı olanlardan, Rabbimizin emirlerini önceleyenlerden, ona göre yaşayanlardan olalım. Sadakallahu aleyhi. Fesebbih ismi rabbikel azim.